Selam dostlar. onuncu hafta ligde daha iki maç oynandı. Ben de bugün konuşmama şöyle gireceğim. Bu hafta Süper Lig'de puan cetveli acaba şöyle olur mu? Lider yirmi dört puanlı Trabzonspor. Arkasında sırasıyla yirmi puanlı üç takım. Beşiktaş, Fatih Karagümrük, Alanyaspor. on dokuz puanlı Hatayspor, Fenerbahçe. Ardından Konyaspor, sekizinci sırada Galatasaray. Bakın puan cetveline. Olur mu olur. Siz de bir hesap edin. Burası Süper Lig. Sadece bir şey olmaz. Trabzonspor'un liderliği değişmez. Alayı asansör olup inerler çıkarlar. Trabzonspor liderlikte kalır. Onu kimse indiremez. Galatasaraylılar gönül bırakmasın. Galatasaray'da üçüncü sıraya oturabilir Beşiktaş'ı yenerse. Fener de ikinci olabilir. Ötekiler de inerler çıkarlar. Ben sadece bir olasılıktan söz ettim. Şeytanın avukatlığını yaptım. Çünkü bu aralar şeytanlık o kadar çok ki. Süper Lig'de de bu sıra ilk söylediğim gibi olabilir, muhtemeldir. Şimdi gelelim dün oynanan Göztepe Trabzonspor maçına. Göztepe için söylenecek tek söz var. Allah Göztepe'me yardım etsin. Nerede geçen yılki Göztepe, nerede bu takım? Seyircisi olmasa derdini kimseye anlatamaz. Umarım toparlanırlar ama Ocak ayını beklemesi gerek. Bu takıma takviye gerek. Gerçi Göztepe'de Marko, Mihojevic ve Angel sakat ama forvetinde Halil de olmayınca yazık oluyor Göztepe'ye. Jahovic, Ndiaye, Brakovic ve Soner'le çok zor gol atabilirler. Kaleci İrfan Can <laughs> son dakikada Trabzonspor kale sahası içinde kornerden gelen topa kafa vurmasa, rakipten dönen topa arkadaşlarından önce sahip olmasa, forvet olarak işin içine girdiğinde beş kişinin içinden çıkıp verdiği ayak dışı pasla gol bile attırıyordu arkadaşına. Düşünün durumu. Göztepe taraftarına sabırlar diliyorum. Onlar takıma destek versinler yeter. Geçer bugünlerde. Gelelim Trabzonspor'a. Lider Trabzonspor elli altıda Gervinho ile bir gol attı. Koltuğunda kaldı. Abdülkadir Ömür ömürlük bir pas attı Gervinho'ya. O da çaprazdan zamanlama ve vuruş tekniği dersi verince Trabzonspor üç puanı ters köşeden cebine attı. Hepsi bu mu derseniz hayır, hepsi bu değil derim. Daha yedi sak- sakat var kenarda. Hepsi bu değil. Trabzonspor takımı sahaya tam yedi eksikle çıktı. Başkaları bu duruma düştüğünde caz yapıyorlar ama Trabzonspor'un gıkı çıkmadı. Sahada kalan sahalarla fırtına estirdiler.
Sakatlara bakın. Takımın yüzde kırkı zaten iki kişi. Bakasetas ve Nwakaeme yoklar. Savunmanın iki kanadı Peres ve Trondsen sakat. Orta sahada A parmak, B Koita sakat. Yusuf Mallı hasta. Trabzonspor İzmir'den hem de Göztepe'den puanla dönüyor. Bu doğrudan Trabzonspor takımının kazanma azmiyle mücadele gücünün yüksek oluşundandır. Gerisi zaten Trabzon ruhudur. Maçta otuz dört yaşındaki Hamşik sahanın yıldızıydı. yirmi iki futbolcu arasında sadece onun takometresi on iki buçuk kilometre yazdı. Helal olsun Marek Hamšík. Trabzon'un bu galibiyetindeki en önemli faktör de Marek Hamšík idi. Takır takır top oynadı. Ben şimdi nasıl gönderme yapmam Fenerbahçeli Mesut'a, Beşiktaşlı Oğuzhan'a, Galatasaraylı Babel'e. Trabzonspor'un kazanma azmi bütün takımlara on basar. Koşuyorlar çünkü. Daha Bakasetas yok bu takımda. Nwakaeme de olmayınca Djaniny de yalnız kalıyor. Buna rağmen amacına ulaşıyor Trabzonspor. Neydi amaç? üç puan. Aldı gitti Trabzon'a. Şimdi gelelim bu kadar yoklukta kimler var Trabzon'da? Siopis ikinci yarı Yusuf Sarı'nın yerine oyuna girdi. üç kişilik oynadı. Ne diyorsunuz siz? Siopis de mayın tarama gibi. Küçük boyuyla rakibi felç ediyor. Gervinho da çok çalıştı, golünü attı. yetmiş altıda yerini Cornelius'a bıraktı. Abdullah Avcı takımını çok iyi yönetiyor. Kimi nerede ne zaman kullanacağını çok iyi biliyor. Şimdi e, savaşma zamanıdır dedi. Takımı yeniledi yetmiş beşlerden sonra. Avcı'da dikkatimi çeken şey hangi takımda olursa olsun takımını iyi tanıyor. Oyuncuların neyi nasıl başaracağını çok iyi biliyor. Bir hoca için bunlar çok güzel meziyetler. Savunması da Edgar ve Vitor Hugo ile çok sağlam. Hatasız oynadılar. Edgar sarı sınırındaydı. Böylesine önemli ve mücadeleli bir maçta sarı bile görmeden haftayı atlattı. Takımının başında çıkacak bir dahaki hafta sahaya. Helal olsun Trabzonspor'a, helal olsun taraftarına. Destekleyin uşağım, aldırmayın megafonu Ahmet Başkan'ın eline. Malum o ağa oğludur. Yapmaz yanlış işler. Koşun havaalanına, karşılayın lider takımınızı. Haftaya nasıl olsa evinizde sefanızı sürersiniz. Kalınız sağlıcakla.